Aa, sandık gelmiş. Aa, hem de premium. Bu sandığa basılır mı ki ya? Ya zaten düzgün bir şey vermeyecek ki sandıklar ne verecek acaba, bassam mı ki ona? Niye 510 olacak? O zaman ne yapıyoruz? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Karanlıklar Efendisi. Bugün sizlere o beklenen an geldi. O biriktire biriktire
Oğlum heyecanlanma lan.
bir yaş oldum. Abi ne zaman açacaksın dediğiniz o sandıkları açacağız. Çok bundan önceki videoya çok beğeni istediydim. Çok beğeni gelseydi karda açacağım dediydim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama kar bitti kar ya. Mart kapıdan baktır, tamam kazmayı küreği yaktır ama. Yani Mart bitti. Bitti, Mart diye bir şey kalmadı. Şurada 7 gün sonra Mart bitecek. Mart'tan sonra Mart'tan sonra ne var lan? Nisan mı? Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ha, Nisan var da. Tamam işte Nisan'da geldi miydi? Ondan sonra çok güzel bir havalar mavalar derken oğlum
Ne diyorum lan ben?
elimizdeki birikenleri en son klasik sandık olacak şekilde bunlar da dahil hepsini açacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim premium sandığına. Elimizde premium sandığı 159 tane var. Bir tane tekli, bir tane onlu olaraktan gideceğim hep. Sesler iyidir umarım. Evet, çok şaşırmadık. Abi geçen var ya, yanlışlamaya 510 UC'de açmışım ya. Bir içime oturdu. Abo. Neyse. Evet, bakalım garantide ne verecek? Bu garanti. Güzel, severiz. Oha lan oğlum, öyle bir dönüyor ki. Abi benden sana hayır yok der gibi dönüyor. İki tane çevireyim. Çok güzel. Hadi bir tane daha çevirdim. Fes başıma, fes Ramazan. Bırak bir şeyler çal. Şuradan onludan devam edelim. Çok uzun sürmesin. Garantiden başı geldi. Oo, M416 geldi. Yalnız böyle oğlum eskiden bunlar da dönüyordu ya, şimdi dönmüyor ya, bir garibime gitti. Vurdum bir 50 daha. Garantiden bir kıyafet daha aldık. Rengarenk canavar kıyafeti. Bir tane tekli. Aa, garantilerin hepsini almışız ya. Bura bize başka bir şey vereceğini pek inanmadım ben. Oğlum ne güzel dönüp gidiyor lan. Bak. Bak bak bak. Geçtim.
Aa, artık bunlar da... Aa, benim istediğim seti aldım. Karnaval seti. Güzel. Artık sadece renklilerde dönüyor. Bu iyi olmamış mı? Bence gayet iyi.
Created with free version for non-commercial use.
Dönerse kesin bir şey vermiş oluyor, öyle mi? 94 tane kaldı. Aha döndü. Uuu. Uuu. <clears throat> Kanka zaten çıktıydı ondan. Ya bu kıyafeti verir mi? Abi zaten bedavaya bir şey vermediği için açıyorum ya. Böyle de çok sinir bozucu olmuş. Ha? Oğlum verdiğin şeyi bir diğer niye veriyorsun? Dur bir tane tekli açayım ya. Bir tekli bir onlu gidelim. 53 tane kaldı çünkü. Aha döndü. Oğlum gene aynı kaskı verdi ya. Ben burada başka bir şey istemiyor muydum? Ha. Allah rızası için şu çantayı ver ne olur. Bak hepsini çıkardım bak. Bu kırmızıyı falan istemiyorum. Şu çantayı istiyorum sadece. Aha bunu. Sakin. Sakin. Oğlum. Tamam sakin. Oğlum ne biçim ses çıkarıyor bu? 4 tane varmış ya. Yedekte olmasa olmaz. Rahat edemem ben. Ya ben öyle biriyim yani. Evet. Bir onlu vurdum. Hayaller Paris. Dumanım na na nay. Na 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 nay nay. Oğlum çantayı vereydin lan oyun.
Created with free version for non-commercial use.
Bari buradan bir tane çanta aldık diyeydik ya. Vay, what the fuck. Çantayı istedik. Çanta çanta. O değil de setle şeyi aynı anda mı verdi? Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Oğlum. Ya ben erkek karakteri oynayan bir insanım. Şu çantayı niye vermedin bana? Şimdi geçelim klasik sandıktan buz diyarını aldık mı? Buradan kırmızı item al, bak buradan platinden almadığımız için buradan bir kırmızı sandık alacağımıza inanıyorum. İlk direkt onluyu atıp geçeceğim ben. Buz diyarımız olacak mı?
Oğlum böyle çok sinir bozucu ya. Direkt gidiyor baksana bak. Bak. Bu ne? Buz diyarı gelirse çok tatlı olur ha. Oğlum bir şeye dönsene. Aylardır biriktirdik, emek verdik. Bari bir tane kıyafet ver. Ha döndü. Allah rızası için şu kıyafetlerin gövdelerini biraz kafasına göre şey yapın ya. Bastım bir tane daha. Allah senin gibi sandığın ya. Hayır o kadar emek veriyorsunuz, biriktiriyorsunuz, kaç aydır uğraşıyorsunuz ve hiçbir şey çıkmıyor. Ver şu adama bir buz diyarı gitsin. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Bu sezonda arkadaşlar buz diyarsız.
Created with free version for non-commercial use.
Oy. O değil de ben yani erkek karakter kullanıcısıyım. Bana neden şey veriyor? Hayda. Tüh. Bir buz diyarını alırım be. Arkadaşlar herhalde son onluya geldik. Evet, bu sezonda buz diyarsız oyuna devam. Oğlum geçen bu Allah vurduk kafayı, pardon. Mikrofon, kulaklık her neyse. Oğlum geçen bu çantayı istediydim lan ben. Oğlum istediğim bütün çantalar vardı da neyse Allah bereket versin, alabildik sonunda bir şey. O kadar şey bastık, bir şey alabildik. Bunda bir şey var mı almamız gereken? Mavi bir çanta var. Hadi bunu da basalım bitirelim ya. Madem yapmışız tüm birikimlerimizi basıyoruz. Ulan be. O kıyafet gelse kullanıyordum ben onu ya. Kıyafetlerin atmosferi önemli bizim için bak ya. O kaskın da şeysizi gelsin.
Created with free version for non-commercial use.
Yanlışlamaya AG'li açmayalım da. Kötü beçet. Gitti yani şeyde gitti. Bu sezon ben çıkar diye umut ettiydim ya.
Evet, başka kaldı mı? 9 tane var. Bam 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 bir vurayım. Bam. Şak. Bir de onu çıkarmışlar ya. Şak. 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 Premium'daki kıyafet güzel ama. Ne olursa olsun hani hoştur. Tamam. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bugünlük bu kadardı. Premium sandığı sizlere gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.